Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Taha. Yine progamerTV hesabımızda kupa kasıyoruz. Ben Brawl Pass'i bitirdim. Şöyle göstereyim. Görevimde zaten az var. Şöyle. Şu 500'lü alacağım ve herhangi bir karakter basacağım. Şu Jackie'den şu tarafa, yani üst tarafa basmayacağım. Birden aşağısını basmayı düşünüyorum. Ya Belle'yi basarım ya Colette'i. Ya Max'e ya da Sprout'a ya da B'ye, Edgar, Surge var. Bunlardan birine basarım. Edgar'a basmayacağım. Surge'e de basmayacağım. Ben Belle'ye basacağım arkadaşlar. Yani uzun zamandır çok istediğim bir karakterdi. Gelmişti. Ona basmayı düşünüyorum. Bakalım hayırlısı olsun. Bu arada 3700 kupa oluyoruz. Giderek kupamız artıyor. Bu biraz kısa bir video olacak. Sonra hemen arkasından futbol oyunu var. Onu açacağım. Şarjımız kaçmış? 62'ymiş. Devam edelim. Telefondan oynuyorum ben. Şu emojilerimizi paylaşalım. Şu üstteki kutumuzu alalım bir. Altta Leon falan var. Ben bunları sataşmayacağım. Bunlar kutuların canını biraz azaltsın. Ben sonra bunlara tak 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 sataşacağım. Bunlar şimdi bir alsın şu kutuları. Benim burada olduğumu tahmin etmiyorlardır. Sonra hop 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 hop. Oba. Güzel bir sataşım. Güzel bir girişim oldu. Şu Surge'ü bir ortadan kaldırabilirsek. Uy, aldı yalnız adam. Çok riskliyiz şu anda. Hemen kaçmam lazım. Ano, aldı lan. Neyse. Açıyor muyuz? Açamıyoruz. Üçüncüdeyiz. Üstteki çok kasmış. Alamayacağız zaten. Önemli olan kupa ligi değil arkadaşlar. Ben şu anda kupa ve tik de yakında geliyor. Kupa ve şu Brawl Pass'in derdindeyim. Şu kutulardan bir sürü biriktirip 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 diğer ki sezon şu Grom mücadelesini almayı düşünüyorum. Daha bir maç attım. Bir yenilgim var. İkinci savaş geldim. Tam atıyordum. Yenildim. Onda da inşallah yarın video geliyor. 2 gün 23 saat, yani toplam 3 gün var. Bu 3 gün içerisinde alacağımı çok düşünmüyorum ama eğer abone ve like gelirse yorumlarda yazın Grom mücadelesine gir diye. Girerim ve inşallah Grom mücadelesini almaya çalışacağım.
Onun da videosunu göndereceğim size. Şu Daryl şimdi beni almaya çalışacak. Ultisi dolunca üzerime atacaktır. Eminim arkadaşlar. Hep Daryl'lar böyledir. Mesela bu Daryl farklı bir Daryl'a benziyor. Bu önceki hesabımda vardı da artık kazanamayacağım bunu. Cık. Kaçıyor. Direkt. Korkuyor benden. Bak. Yemezler taktiğini. Bak Azerbaycan kardeşim. Sen bizim kardeşimizsin de. Hoppa aldı beni. Şimdi ne yapsak? Elmas kapmacaya girelim. Görevde varmış. Ne varmış? 8 savaş kazan. 3 30.000 puan iyileş. Şu bağlantısı benim sinirimi bozuyor. Ne? 3700 kupa olduğunda bırakacağım. Küçük kutumuz var. Onu açacağım. Bırakacağım. Zaten şu aşağıdaki de 500'lük şey gelecek. İlk önce onu basmayayım. Aynen ona basmayayım. Bir totemimize bakalım. Sonra ayarlarız bir şeyler. İşte öyle. Hemen devam edelim. Adamlar geliyorlar. Abi ya şu Max'in yakın vuruşu çok şey ya. Kötü. Ben geliyorum beyler. Açın yolu. Hop şunları kapalım. Gel bakalım, gel gel gel. Gel babana. Gel. Babana gel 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 gel. Hıçkırık tuttu. Vallahi hıçkırık tuttu şu anda. <clears throat> Hadi be, alıp kaçmayı planlıyordum da olmadı. Evet arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız da sevinirim. İşte arkadaşımızın bir demiş. Abi PES 2021 oyna. PES 2021 indirdim. Oynayacağız inşallah. Kutu falan açacağız. Onda da siyah top, sarı top, beyaz top bir şeyler varmış işte. Bir maç attım işte sabah. Garip bir oyun. Güzel. Hop. Hop, seni de alalım. Aldırın şunu. Tamam. 10. Kaçın şimdi. Bizim takım tam bir ileri zekalı bak. Espri ileri. İleri gidiyorlar ya sürekli. Çok kötü bir espriydi. Ben de biliyorum da. Üf, ben ne diyorum arkadaşlar ya. Allah! Alamadı lan. Yazık. Çok yazık. Hop. 3 savaş kazan bitti.
Zaten şu 40 tane geliyorsa da açıyormuşuz da. Şu 500'ü kime basalım? Totemimizi ilk önce bakalım. Ona göre veririz. Şu tostu da biraz duraklatalım ya. Yoksa bir şey gelmiyor. Bakalım totemimize. Bayağı düşük hepsi. Destansı biraz yüksek. Gizemli yüksek. Efsane çok düşük. Kartta gelme ama şey arkadaşlar ya çok düşük. Yani 20 şey var. Kupa. 20 kupa sonra 800 alıyoruz. 700 pardon. 3700 yani. Birazdan da bu oyuna girerim belki. Bilmiyorum, şimdi şu 500'lük dursun biraz. Totemimiz düşük ama neyse basayım ya. Totem düşük zaten. Çıkmaz bir şey. Savaş kutusundan ne çıkacak zaten. Belli basayım. Dur bakayım ya. Bir ya basasım geliyor ama bir ya basmayacağım. Arkadaşlar ben Sprout'a basacağım yani. Bastık Sprout'u. Bakalım Sprout'a. 6 seviye yapacağım. 7 seviye yapmam. 290. Ama biraz dursun bekle. Şey alıyorum ya. 15.000 şey 1500 altın. Yo 15.000 mi lan oldu? Evet 15.000 altın. 15.000 mi? Nasıl lan? 1500 değil mi? 15.000 işte oradan da. <laughs> Pardon arkadaşlar. Yakında ya gümüş ya da altın kostüm almayı düşünüyorum. O yüzden biriktiriyorum sürekli. Bir dakika arkadaşlar, çok özür dilerim. Evet pardon. Devam ediyoruz arkadaşlar. Asmar gibi oldu. Sesim biraz kısık geliyor, kusura bakmayın. Kendim kıstım sesimi. Ya abi ne yapıyorsun ya sen, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Hadi gel. Hadi. Hadi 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 hop, hadi. Devam ediyoruz. Bak beni sattı hemen, görüyor musunuz? Arkadaşlar böyle bir şeydir arkadaşlar. Yani arkanızda olmasını beklediğiniz kişileri bir yandan önünüze çıkar ve sizi haklar. Gördüğünüz gibi hakladı. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bay bay.